Biz kuşlara yemek atıyoruz. Biz kızlarla buğday aldık, kuşlara yem atıyoruz. Kızlar, attıktan sonra bekleyin bakalım ne kadar kuş gelecek. Baksana, siz attınız diye geldi. Bakın böyle de yapabilirsiniz. Bak şimdi.
Aa bak.
Elimden gelip yesinler diye. Oturun elinizden yesinler. Bekleyin, mutlaka gelirler. Bekle, avucunu aç. Kuşlar gelsin yesin. Yapmıştık, hatırladın mı Defne?
Isırmıştım bak.
Hayır, yemekleri yemiş. Sadece buğdayları yedi. Arkanda var. Aç ama elini, göremezler. Açın, oturun, gelsinler yesinler. İndir elini biraz daha. Aç avucunu. <laughs> Annem korkma.
Korktum.
Ama daha önce yapmıştık.
Ben o kuşu o verdim.
Hmm.
Ben onu baba ya.
Aferin, gelin buralara da verelim. Aferin kızlarıma.
Hadi orada gözü kalanını alalım. Bakın.
Bakın arkadaşlar.
Benim arkadaşlarım mı?
Evet. <laughs> YouTube'daki arkadaşlarım. Hayır yavaş, bir şey olmaz. Kuşlar bir şey yapmaz.
Şu an seviyor. Anne ama kargaları çok iyi.
Evet, bir şey olmaz. İyi. Teşekkür ederiz. Gel Defne, kardeşinle birlikte olun. Ben aramayayım ikinizi. Aferin size.
Anne ayağımı giy.
Ay olsun, çıkarırız birazdan.
Tamam. Anne bir daha alalım tamam mı?
Ama yeter, daha işimiz var.
Hayır.
Al sana biraz.
Hayır. Anne.
Niçin?
Sonra gelince bir daha alalım geri.
He, bir daha geldiğimizde alırız aşkım.
Bir daha ya.
Bir daha geldiğimizde bir daha ver, sana da biraz daha vereyim ben. Kendi buğdaylarımı sizinle paylaşıyorum.
Yoksa mıkışları olur. Hadi sen de bol yap yerdesin.
Dur yedireceğim. Ah, gel.
Gelin bakalım annemler.
Korkuyorlar çok kalabalığız diye. Oturun böyle, gelecekler bak. Bak elimize gelecekler. Hadi gelin bakalım.
Anne gelin bakalım.
Gelin, biz size yemek veriyoruz. Gelmiyorlar, korktular bizden.
Küçük. Galiba bizi kuş sandı.
Evet. Balçova'dakiler geliyor ama.
Abi ayağında boncuk var. Aa, kartal. Allah çarpsın kartal.
<laughs>
Abi ayağında boncuk var.
Damla Su gel annem bu tarafa. Yiyorlar. Gel sen burada verelim.
Yanı çok acıkmışlar değil mi?
Çok acıkmışlar gerçekten. Bayağı açlar.
Gel öbürlerine gidelim.
Günah. Gelin biraz bu taraftaki kuşlara da verelim. Hadi bakalım. Gel buraya.
Onu atayım mı? Onun yok.
Evet.
Onun yok. Ay bak yedi ya.
Hadi verin.